Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün de sizlerle 15 Eylül 30 Eylül tarihleri arasında Oğlak Burcu erkeklerini hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın bize tavsiyeleri nelerdir? Neler yapıp neler yapmamanız gerektiğine dair bize ışık tutacaklar. Ben de bunları yorumlayacağım sizler için sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle aldım aşağıya doğru kartları. 3 tane enerji kartı alacağım. 3 tane klasik tarot destemden alıyorum sizler için. 3 tane de Emotions tarot destemden alacağım. Ve bir tane de Osho Dönüşüm Tarotu kartımdan sizler için bir tane aldım. Şöyle koydum. Bakalım bize neler söyleyecek. Tavsiye mi verecek, uyaracak mı? Neler yapacak göreceğiz bakalım. Ve hemen açıyorum enerji kartlarımızı bakalım. 15 Eylül 30 Eylül tarihleri arasındaki enerjileriniz ne yönde? Oo, çok güzel. Wow. Tam sizlik bir kart. Altın tutan erkek. Bakalım ne gelmiş kartımız. Zihinsiz. Size de bu kart geldi. Galiba diğer burçlardan bir tanesine de zihinsiz kartı gelmişti. Bu kart sizin çok zihninizi çalıştırdığınızı, çok düşündüğünüzü, birazcık zihinsiz kalmanız gerektiğini söylüyor sevgili arkadaşlarım. Yani artık bir şeyleri fazla düşünmeyin. Şu 15 günlük süre içerisinde bir şeyler düşünmeyin. Belki de düşünmeyeceksiniz de. Hani bunun rahatlığı da olabilir. İsterseniz sizin için bir tane daha alayım buraya. Nedense istedim. Evet, küçük ailenin de ötesinde. Artık ailenizle ilgili bir şeyler düşünmeyin sevgili arkadaşlar. Ailenize çok önem vermişsiniz. Onların üstüne çok düşmüşsünüz. Artık özgür kalmanızın zamanı geldi sevgili arkadaşlarım. Bunu söyleyebilirim. Evet, bir Oğlak Burcu erkeğine açılım yaparken ilk nereden başlamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar? Tabii ki de iş hayatınızdan, eğitim, kariyer, para hayatınızdan bahsetmem gerekiyor. Ve hemen başlayalım bakalım. Bir işi olan sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bence bir oğlağın işinin olmamasına imkan yok. Mutlaka beğendiği, istediği bir işi vardır. Ya şu anda hayatına koyamamıştır, hayatında bu işte çalışamıyordur ya da muhakkak başka bir işte illaki çalışıyordur sevgili arkadaşlarım. Oğlak Burcu erkeğine bakalım. Şimdi parayla ilgili çok büyük bir eylem planınız var.
Bir iş yapmak isteyecek olabilirsiniz. Bir iş değiştirmek isteyecek olabilirsiniz. Ama nedense ben bunu yatırımla alakalı düşündüm. Bir yatırım planınız var sizin sanki ve bunu da eyleme geçireceksiniz görünüyor. Fakat bu konuda kalbiniz çok kırılmış. Ne oldu böyle sevgili arkadaşlarım, bu 15 günlük süreye nasıl böyle gelebildiniz acaba? Çok merak ediyorum. Neden kalbinizin kırıldığını aslında çok merak ettim. Ve burada da merak kartıyla birlikte geldi. Bu benim merakımdır kesinlikle <laughs> diyeceğim. Neyse, burayı şimdi karıştırmayayım. Hayatınızda bir dengesizlik olmuş. Bir yerden bir yere göç etme planını mı acaba devreye sokacaksınız diyeceğim. Veyahut da bence birisiyle kavuşmak için elinizden geleni yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Sizin kavuşmak istediğiniz bir aşkınız var bence. Şimdi ona bakacağız, geleceğiz aşk hayatınıza. Burada o da çıkmış tabii iş hayatınızla alakalı olunca. Bir çatışma yaşadınız. Siz bir muhakeme, bir içsel çatışma yaşıyorsunuz kalp bölgenizde sevgili arkadaşlar. Hem kalbiniz de kırılıyor bu arada, hem de çatışmalar yaşıyorsunuz. Muhakeme, belki bir kısmınız için, çok ufak bir kısmınız için de mahkeme ile alakalı bir sorununuz olabilir sevgili arkadaşlar ama bu daha çok kalple alakalı, kalbinizle çok çatışıyorsunuz. Şunu çok merak ettim. Neden çatışıyor benim yakışıklı Oğlak Burcu erkeği arkadaşım? Aslında sevdiğiniz kişiyle de aynısınız şu anda. İkiniz de birbirinizle çatışıyorsunuz. Ve kendi içinizde de ayrı ayrı çatışıyorsunuz. Kök çakranızda ve birinci çakranızda, yedinci çakranızda. Çok zorluyorsunuz kendinizi sevgili arkadaşlar. Çok düşünüyorsunuz. Köklenmek istediğiniz birisi var ama ayrılık çanları mı çalıyor? Hayır, ayrılık çanları çalamazmış sevgili arkadaşlar. Bakın nedense iş konusundan aşk konusuna geçtik bu tarafa. Sizin ben çok enteresandır. Oğlak Burcu erkeğinin iş konusunda aşk hayatına dalmasını pek anlayamadım. Demek ki ikisi koordineli giden bir durum söz konusu. 15 Eylül 30 Eylül tarihleri arasında. Siz pek bu işin içinden çıkamıyor gibi görünüyorsunuz sevgili arkadaşlarım ama bu kişi sizi seviyor. Sizin güç meleğiniz bu kişi. Ve sevgi meleğiniz. Bence böyle bir kadını bu kadar görmezlikten gelmeyin derim. Çok tatlı bir bayana benziyor. Aynı zamanda çok da güçlü bir bayan. İkiniz de birbirinizin yaşam enerjisisiniz. Bunu sakın unutmayın. <clears throat> İş hayatınızla ilgili güzel şeyler var. Güzel şeyler olacak 15 gün içerisinde. Ben şimdi aşk hayatınıza bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten burada kavuşmak istediğiniz bir kadın var. Peki. Benim sevgili yakışıklı Oğlak Burcu erkeği arkadaşım.
Ne soralım? Aşk hayatınla ilgili soruyorum. Kalbindeki kadın, kolektifin geneline, bütününe soruyorum. Bu videoya gelen, denk gelen arkadaşım için soruyorum. Kalbindeki kadınla ne yapmak niyetindesin? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, siz kalbinizdeki bu bayanla, bu kadınla, bu çok sevdiğiniz, kavuşmak istediğiniz kadına karşı biraz tilkilik çalıştırmışsınız. Ama bakın ilahi adalet geldi, yeter artık dedi ve güneşi doğdurdu. Şimdi buraya birazcık deşeceğiz artık. Ne gibi bir oyun oynadınız sevdiğinize? Aslında sizin bahaneniz oyun moyun şöyle. Siz hep çok çalışıyorum, işim var diyerek bu kişiyi merakta bırakıyorsunuz. Onun sizinle ilgilenmesini istiyorsunuz. Sizin şeyiniz, oyununuz buymuş. Ondan size bir ilgi gelmesini bekliyorsunuz ama ilahi adalet sistem diyor ki bu işler böyle olmuyor diyor. Bu iş böyle çalışmıyor diyor. Siz diyor bir araya geleceksiniz, aile kuracaksınız, yuva kuracaksınız, çocuk sahibi olacaksınız diyor. Peki sizin bu istemememe sebebiniz nedir? Niçin böyle uzakta durmak istiyorsunuz? Tedirginsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, tek kelimeyle sizin içsel bir huzursuzluğunuz var. İçsel çatışmalarınız var. Seviyor musunuz? Çok seviyorsunuz. Buluştunuz mu? Evet, buluştunuz, görüştünüz. Ama tedirginsiniz. Neden? Tamam, dilekleriniz gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım. Maddi kaygılarınız var. Evet. Aile olabilmek için maddi kaygılarınız var sevgili arkadaşlarım. Peki bu maddi kaygının sebebi neymiş? Ah, uzak mesafeler. Siz uzakta mısınız sevgili arkadaşlar? Sevdiğiniz kişiden araba mesafesi yaparak uzaklaşıyor musunuz? Bu mesafe artık bitecek mi? Ve bu kişiyle, bu kalbinizdeki kişiyle evlenme kararı alıp onunla bir arada sıcak bir yuvada buluşmak isteyecek misiniz? Soğuk yaptınız sevgili arkadaşlar. Bir soğuk kılıcınızı çektiniz. Soğuk duruyorsunuz bu konuda. Ama önünüze çok güzel somut adımlar atabilmeniz için, sevgi dolu adımlar atabilmeniz için bir fırsatlar var. Sadece duruşunuz soğuk bu kişiye, sevdiğiniz kişiye karşı. Ama önünüze fırsatlar çıkacak. İmparatoriçeniz sizi bekliyor. Niçin böyle soğuk yapıyorsunuz?
Sosyal medyada veyahut da bayanlarla olan bir çevreniz var sizin sevgili arkadaşlarım. Bayan akrabalarınız çok olabilir. Bayan arkadaşlarınız erkek arkadaşlarınıza göre daha çok olabilir. Buradan destek aldığınız sizden yaşça büyük bir kadın mı var acaba? Veyahut da şöyle de olabilir. Sevdiğiniz kişi sizden yaşça büyük görünüyor. Biraz bir tık olgun bir enerjide görünüyor. Bu kişi sanki siz bu kişiyi tanıştırmak istiyorsunuz veyahut da o kişi sizi arkadaşları, çevresiyle, ailesiyle tanıştırmak istiyor. Ama bir tıkanıklık var. Bu tıkanıklığın sebebi üzüntü. Evet, bu tıkanıklık için üzülünüyor. Bir karar verilecek, mutlu bir karar verilecek artık. Ve geliyorsunuz. Evet, bakın tılsım şövalyesi olarak bu kişinin hayatına geliyorsunuz. Peki aranızdaki şu andaki engel nedir? Yine siz geldiniz. Bonkör davrandığınız arkadaş çevreniz. He. Siz biraz işleri ağırdan alıyorsunuz. Sizin aranızda engel falan yok sevgili arkadaşlarım. Siz işleri alttan alıyorsunuz. Bonkör davranmanız gereken bir çevreniz var. Para konusunda özellikle. Bu yüzden mi? Hani çevrenizi ve ailenizi daha mı çok önemsiyorsunuz? Aşk hayatınızı daha mı az önemsiyorsunuz? Bir bakalım. Aslında aşk hayatınızda sevdiğiniz tek bir kişi var. Elinizde de sıkı sıkı tutuyorsunuz bu kişiyi. Aile hayatınızla alakalı bir durgun bir dönemdesiniz şu anda sanırım. Bir şeyler durmuş aile hayatınızla alakalı, çevrenizle alakalı. Peki karşınızdaki bayan sizi seviyor mu gerçekten de? İletişim, aşk okları, değnek kralı, kılıç onlusu. Şöyle, karşınızdaki kadında bir eril enerji var sevgili arkadaşlarım. Ama bu eril enerji bitecek gibi görünüyor. Bir de şöyle bir şey olabilir. Babasından getirdiği bir karması olabilir bu kişinin. Bu kişi bu yüzden eril enerjiye bürünmüş olabilir. Fakat bunun bir bitişi var. Bu eril enerjinin, bu karmanın, bu şeyin bir bitişi var sevgili arkadaşlarım. Ay, çok özür dilerim, hapşırdım. Hep beraber diyorum sevgili arkadaşlar. Çok istediğinizi duyar gibiyim. Tamam, peki. Şöyle devam edelim o zaman. Sizin mi bir karmanız var yoksa bu aklınızdaki, kalbinizdeki kadının bir karması mı var babasından getirdiği? Ha, evet. Bu aklınızdaki bayanın bir karması var. Peki bu karma yakın zamanda çözülecek mi sevgili arkadaşlarım?
Zamanla her şey yoluna oturacak. Zamanla biraz zaman verdi sevgili arkadaşlar. Belki 10. ayda falan bitebilir. 10 günlük bir süre verebilir. Önümüzdeki ayın 10'u olabilir. Bu ayın da 10'u olabilir mi? Yok, artık geçmiş olacağız. Yani o yüzden önümüzdeki ayın 10'una kadar bir iyileşme sürecinin olduğunu söylüyor. Kesinlikle 10 sene değil yani sevgili arkadaşlar. Burada kader çarkının süresi olarak 10 rakamını vermiş. Numerolojik olarak bakıyorum ama aslında 4 dörtlükte bir karttır. Bana nedense böyle 4 dörtlük bir kartı simgeliyor. Aynı zamanda kader çarkı böyle çok böyle olumludur. Her şeyin olduğu bir karttır. Ben böyle hissediyorum her nedense. Aşıkların yanına gelmesi, aşıkların birazcık bakalım yanına bir kart daha alacağım. Zaman mı alacak bu aşkın düzelmesi, bir araya gelmeniz, yoksa yakın zamanda mı olacak? Karmayı verdi sevgili arkadaşlar. Karmadan dolayı ikilem yaşıyorsunuz ama aynı çatı altına geleceksiniz 4 vakitte. Hadi en fazla 4 ay diyelim de kimseyi sıkıştırmayalım. <laughs> 4 gün dersem şimdi düşüp bayılabilirsiniz burada. <laughs> 4 ay diyorum. 4 ayın sonunda muhakkak bir araya gelip böyle bir çatı altında olup belki de bir aynı evde oturmak istemek, belki de bir nişanlanmak, sözlenmek, ciddileşmek durumlarınız olabilir sevgili Oğlak Burcu erkeği arkadaşlarım. İş hayatınızda kesinlikle bir kusur, bir hata yok. Her şey çok güzel gidecek, her şey çok güzel ilerleyecek. Aşk hayatınızda biraz sıkıntı var. Karşınızdaki o sevdiğiniz bayanın babadan getirmiş olduğu bir karması görünüyor. Peki bu karmanın içeriği ne? Getirdiği karmanın içeriği ne? <clears throat> Şöyle bir şey sevgili arkadaşlarım. Aileden getirdiği belli oluyor. Kendini geri çekiyormuş bu kişi. Böyle ona bir sanki hastalıkta dinlenme dönemindeymiş gibi bir durum söz konusu yaşatıyor bu karma. Sürekli hani tabiri caizse, çok özür diliyorum, ölü toprağa serilmiş denir ya, hani üstümde bir ölü toprağı mı var hani deriz ya bazen böyle, hani kıpırdatamayız kolumuzu, böyle kalkmak istemeyiz yerimizden falan. O tarz bir ağırlık veriyor bu karma bu kişiye. Aslında aklınızdaki bayan bu işe de çok öfkelenmiş artık. Bundan da kurtulmak istiyor gibi diyecektim ama korkuları var. Bilinçaltı korkuları var. Neyse ki güce geldi ve tamamlandı. Tamam sevgili arkadaşlarım, çok güzel. Korkuları var bu bayanın ama çok da güçlü bir bayan olacağı benziyor. Ve siz bu bayanla gerçekten tamamlanacaksınız. Bu bayan da kendi hayatını, kendi döngüsünü tamamlayacak. Çok da güzel bir bayana benziyor sevgili arkadaşlarım. Vücudu güzel bir bayan olabilir bu sevdiğiniz kişi. Vücut ölçüleri güzel olabilir.
Peki başka ne soralım? Çok derin bir konuya daldık farkındaysanız ilk defa Oğlak Burcu erkeğiyle alakalı. Peki ne soralım? Yani yakın zamanda bir araya gelecek misiniz bu kişiyle? Bir araya gelme çabası içerisinde olacaksınız. Aranızda uzak mesafeler olduğu için siz bir atılım yapmak isteyecek olabilirsiniz veyahut da o kişi bir atılım yapmak isteyecek. Biraz böyle ikileme düşebilirsiniz. Biraz da böyle boynuzdan büyük bir işe kalkışıyormuş gibi hissedeceksiniz ama atılım gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım. O gün geldiğinde ise sizi çok güzel bir gün bekliyor. Bir 9 rakamını geldi, verdi bize. Yani bir ayın 9'u olabilir. 9 gün içerisinde buluşacak olabilirsiniz. Yani bundan daha fazla da bir şey söylemiyorum. Yani ayın 9'u veya da 9 saat 9'da da bir buluşma ayarlanabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, sizler için de yorumum böyleydi. Biraz böyle konular sanki değişik, böyle aşk konularına gitti sizinle alakalı. Ben ilk defa Oğlak Burcu erkeğinin bu kadar böyle aşk hayatına baktığımı görüyorum. Genelde hep iş, para, eğitim, kariyer durumlarına çok bakarız çünkü Oğlak Burcu olduğu zaman bir danışanımız. Ama tabii kolektife de baktığım halde yine de aşk konuları daha çok gündemde geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım size ışık olabilmişizdir kartlarımla birlikte. Uyumlanmadığınız takdirde evrene iade edip değişip dönüşmesini sağlayabilirsiniz. Eğer ki memnun kaldıysanız açılımdan kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiğiniz kadına sahip çıkın sevgili arkadaşlarım. Ona sahip çıkın. Onu koruyun, kollayın. Ona sevginizi belli edin artık. Yani uzak uzak durmayın. Zaten aranızda uzak mesafe ilişkisi varmış. Araba kartı çıktı, gördünüz. Sizin önünüzde çekiyorum kartları. Bu yüzden birbirinize daha çok sıkı sıkıya sarılmanız ve sahip çıkmanız gerektiğinizi düşünüyorum bu 15 günlük süre içerisinde. Bir de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Siz Oğlak erkekleri için 17'sinde sanırım galiba, 17'sinde miydi? Pardon, 11 Ekim'de bir Merkür Retrosu olacak. Yani iletişimlerde bir gerileme meydana gelebilecek. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Birbirinizi kötü sözler sarf etmemeye, sinirlenmemeye, öfkelenmemeye ve karşınızdaki bayanı öfkelendirmemeye gayret ediniz. Bu bayan sizi çok seviyor ve siz de onu çok seviyorsunuz. Ne kadar belli etmeseniz de ben buradan sizin çok sevdiğinizi görebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, o zaman ne diyoruz? Ekim ayında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.